Alt R.
Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Sarp Arıkan ben, Uygulama Akademisi YouTube kanalı için hazırlamış olduğum yeni bir anlatım serisiyle daha sizlerle birlikteyim. Uygulamaakademisi.com web sitemiz, onu baştan hatırlatmakla başlayayım. Aynı zamanda video sırasında abone ol düğmesine denk gelebilirsiniz. Lütfen bu tarz içerikleri seviyorsanız abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Evet değerli dostlar, ekran okuyucu ile birlikte Word anlatımlarına yer verdiğimiz bir oynatma listemiz vardı ki devamı da gelecek. Yoğun istek üzerine PowerPoint anlatımını JAWS ile birlikte, daha doğrusu ekran okuyucu ile birlikte anlatmaya çalışacağım sizlere. Ve PowerPoint'te en azından bir sunum içerisinde nasıl dolaşılır, sunum ilk açıldığı zaman ekran nasıl keşfedilir, üst menülerde nasıl dolaşılır, sunum içeriği nasıl oluşturulur gibi sorulara cevap bulacaksınız. Şimdi öncelikle kapatıyorum, ben daha önce açmıştım.
Sunu 1 PowerPoint.
Şöyle yapacağım. Öncelikle ekranımı tekrardan paylaşacağım. Evet, şimdi tekrar başladık.
Meeting Control. Windows D.
Bunu şöyle küçültelim.
Liste.
Evet arkadaşlar.
Windows L. PowerPoint. 1 T.
Önce hızlıca PowerPoint'e ulaşmanız için Windows'la birlikte R tuşuna basarak çalıştırı açıp
P.
Paris, Ordu, Washington, W, E, R ve P, Paris, Niğde, Trabzon.
O. W. E. L. P. N. T. Çalıştır ile.
Yani Power PNT yazarak hızlıca çalıştırdan PowerPoint'i açabilirsiniz.
PowerPoint. Enter. Açılıyor Microsoft PowerPoint. Açılıyor PowerPoint. Liste kutusu PowerPoint. Backspace görünümü.
Öncelikle bir başlangıç ekranıyla açılır Office uygulamaları. Dolayısıyla PowerPoint'te yine bir şablon seçme ekranıyla açılıyor. Burada biz tabii ki boş sunu,
PowerPoint boş sunu. PowerPoint'e hoş geldiniz. Madison, Atlas.
çeşitli yine Atlas gibi, Madison gibi şablonları seçebiliyoruz ama boşu seçelim biz.
Madison, PowerPoint'e hoş gel. Boş sunu. Enter. Yazım denetimi.
Evet.
Hazır. Bir nesne seçmek için taba basın.
Öncelikle PowerPoint ekranındayken F6'ya basarak
F6. Araç çubuğu.
şu alanlarda dolaşabiliyorsunuz. Öncelikle
F6. Üst şerit. Giriş sekme.
burada üst şerit menüsü.
F6. Slide parmak ucu sekmesi. Menüler kapatıldı. Slide.
Burada yine slaytlarımızın küçük görüntülerinin böyle kare kare şeklinde ya da dikdörtgen de olabilir şeklinde yer aldığı bölüm. Burada yön tuşlarıyla dolaşabiliyoruz ve her bir slide eklediğimiz zaman burada sıra numarasına göre slaytlara erişim sağlayabiliyoruz.
F6. Slide alanı. Bir nesne seçmek için taba basın.
Ve slide alanı bölümümüz var.
F6. Araç çubuğu. Yazım denetimi düğmesi. Bu düğmeyi etkinleştirmek için Enter veya boşluk tuşuna basın. Bu araç çubuğundaki düğmeler arasında dolaşmak için Tab ve Shift artı Tab'ı kullanın. Durum çubuğu, araç çubuğu, şerit çubuğu ve ana metin alanında dolaşmak için F6 tuşunu kullanın.
Daha fazla söze gerek yok. Ekran okuyucu gayet bunu detaylı şekilde anlattı. Shift tuşlarını kullanabilirsiniz. Sağ sol yön tuşunu kullanabilirsiniz bu alanda. Burada görünümler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bir de slide alanına bir gidelim.
F6. Üst şerit. F6. Slide parmak ucu F6. Slide alanı. Bir nesne seçmek.
Evet, burada artık tablarla
Ana başlık yer tutucusu.
ana başlık yer tutucusu slaytınızın ana başlığını ifade eder. İlk slaytta.
Alt başlık yer tut.
Alt başlıkta ondan daha küçük fontta oluşturmanızın istendiği bölüm. Yani burada işte adınızı soyadınızı yazabilirsiniz ya da slaytınızın ana başlığının yanı sıra alt başlığını da burada belirtebilirsiniz. Bununla birlikte üzerinde sağ tuş menüsü açarak da buradaki seçeneklerle etkileşime girebilirsiniz. Ve diyelim ki ana başlık yer tutucusu.
Ana başlık yer tutucu.
Bu ana başlık yer tutucusunun içerisinde metin yazmak için Enter'a basıyoruz.
Enter. Yazınız.
Ve diyelim ki
D, E, N, E, M, deneme, S, U, N, U.
sunu, deneme sunu yazdım mesela.
Escape. Seçildi. Deneme, alt başlık yer tutu.
Alt başlık yer tutucusu da tab'la gelip yine aralık çubuğuyla
Boşluk. S, A, R, P, R, S, A, R, I, K, A, N.
şeklinde Escape'le de çıktım.
Escape. Seçildi.
Peki nasıl oldu bu?
Ana başlık yer tutucusu. Seviye 1. Deneme sunu. Alt başlık yer tutucusu. Seviye 1. Sarper Arıkan.
Hemen burada güzel bir kısa yol söyleyeyim size. Bir slaytı bu şekilde oluşturdunuz. Ctrl M ile de hızlıca ikinci slaytınızı, sunum içerisindeki ikinci slaytınızı oluşturabiliyorsunuz.
Bir nesne seçmek için taba basın. Slide 2. Bir nesne seçmek için taba basın. Deneme sunu slide. Bir nesne seçmek için taba basın. Slide 2.
Şimdi burada artık yukarı aşağı yön tuşuyla ben bu arada gezdim.
Başlık yer tutucusu. Nesne yer tutucusu. Başlık yer tut.
Evet, başlık yer tutucusu ve nesne yer tutucusu olmak üzere burada artık başlık kısmına başlık, nesne dediğimiz kısma da yine içeriğimizi girebiliriz. Bu bir giriş videosu olsun arkadaşlar hızlıca ve daha sonra da üst menülerden kısaca bahsederek anlatımlarımızın serileri gelmeye başlayacak. Bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın.
Meeting control.
İçerikleri paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli dostlar.